Merhaba, iyi akşamlar. Bu akşam çok güzel bir soruyla geldim ama yine düşüncelerle alakalı. Şöyle bir soru sormak istiyorum. Düşüncelerde inandığınız hikayelerdeki o düşünceler o konuyla ilgili oluyor genelde, değil mi? Ya da hiç beklemediğiniz bir şekilde işte neyse konu, ilişki ise ilişki, kendimizle ise kendimizle alakalı ya da işle alakalı yaşadığımız bir problem ve biz bu hikayeye inanıyoruz, problem olduğunu düşünüyoruz çünkü. Bunlar gerçekten o konuyla mı ilgili? Peki biz bu düşünceleri kontrol edebiliyor muyuz? Gelmelerini. Eğer kontrol edebiliyorsak niye bu düşünceleri değiştiremiyoruz? Ya da bu düşünceler eğer bizim kontrolümüzdeyse o olaya problem olarak neden bakıyoruz? Ya da o hikayeye neden inanıyoruz? İşte bu hikayedeki o olay gerçek mi? Yani gerçekten bize hissettirdikleri gerçek mi? Yani biz ne kadar anlam yüklüyoruz o hikayeye ya da ne kadar önemli bizim için? Hikaye gerçekten önemliyse biz kendimiz ne kadar önemliyiz kendimiz için? Biraz da bundan bahsetmek istedim. Çünkü düşünceler bizim kontrolümüzde değilse, peki o düşünceleri kontrol edebiliyorsam ya da nasıl dönüştürebilirim?